Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Bu bölümde Tailoring ve Enchanting mesleğiyle beraber nasıl para kasılır onun rehberini yapacağız. Hemen gidiyoruz ve Auction House'a geliyoruz.
That steals anything.
Buradan Buy. Benim şu an Tailor Enchanting seviyem çok düşük ama buna rağmen rahatlıkla kasabiliyorum. Nasıl yapıyoruz? Linen Cloth yazıyoruz buraya. Keşke üstümdeki çöplerden kurtulsaydım. Neyse, onları da şimdi yaparız. Linen Cloth. Fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. 39 Copper'dan koymuş, 108 tane aldım 42 gümüşe. Sonra bakıyorum. Kendime bir üst kota belirliyorum. Bunların hepsini tek tek almayacağım. Daha ucuz olmasına rağmen uğraşmayacağım. 176 tane bunu aldım. 200 tane daha bunu alıyorum. 6 gümüşe kadar olanların hepsini topladım. Bazılarını tek tek almadım sadece. Öncelikle gidiyorum. Üstümdeki çeri çöpü satıyorum. Hatta hepsini, şunu satmayayım tabii ki. Bu da dursun. Şunları satalım.
Be safe.
Şuradan şu şekilde şunu da açalım. İçinden çıkanı da şuraya koyalım. Şimdilik gidiyoruz. Videoyu yer yer hızlandıracağım. Rehberin kısa ve öz olmasını istiyorum. Tailoring'e tıklıyoruz. 269 tane Linen Cloth Bolt'u yapabiliyoruz. Bu şekilde tıklayıp yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Gereğinden fazla almışım. Daha doğrusu fazla almamışım. Olması gerektiği kadar almışım ancak hepsini tamamen yapıp rehbere yansıtmanın bir anlamı yok. Ne yapıyorum diye soracak olursanız bankaya gidiyorum. 1 25 gold vermeseydim daha iyi olurdu. Şunu da şuraya koyuyorum. Böyle yapmasam daha iyi. Direkt olarak bankaya atayım. Üstünde boş yer olmasını amaçlıyorum.
Aldığı kadar alsın. Şunları da koy. Oltayı da koy. Tamam. En azından bu kadarlık kısmımız boş. Üstümüzde ne kadar oldu? 116 tane, yok hayır. 155 tane Bolt of Linen Cloth oldu. Bunları bu şekilde satın demeyeceğim. Bunlar bu fiyattan satılmıyor arkadaşlar. Kimse değeri şu olan 5 gümüşe aldık ortalama olarak. Değeri 5 gümüş olan bir şeyin 2 tanesi 10 gümüş eder. 2 tanesini birleştirdiniz diye kimse size 5 gold verecek kadar salak değil. Hani satılır satılmaz değil de önümüzdeki bir ay içinde 155 tanesini satarsınız. Tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Öncelikle tailoring mesleğimize bakıyoruz. Bizim yapabileceğimiz neler var? Bunlar wool'la yapılıyor. Hemen bakıyoruz. Çok fazla şey istiyor. 1.12 disenchant ederi var. Bunun da 1.12 var. Hepsinin 1.12 civarı. En az wool isteyen, yani cloth isteyen, bunun da 1.12 var. Coarse thread lazım bize. Coarse threadleri şuradan şu şekilde alabiliriz. 100 tane bir alalım. Zaten 77 tane yapabiliyoruz. Hepsini create all diyoruz. Gördüğünüz gibi ben ne olur ne olmaz diye 3 tane 4 tane üzerimde yer bıraktım. Bunları tek tek disenchant edeceğiz şimdi. Bunlar şuraya gidiyor. Bunlar da buraya geliyor. İçinden çıkacakları alt tarafa koymak istiyorum. Görelim ne kadar para yaptık. İlk baş yeter demiştim ancak <clears throat> özür diliyorum. Üstümüzdeki paranın tam olarak karşılığını ne kadar alacağız diye ben de merak ettim. 80 tane yapabiliyor olmamız lazım. Bir 35 tane daha alalım. Tam olarak 80 tane. Bunları da yapıp bunları da disenchant edeceğiz. Ondan sonra bunların gidip pazara koyacağız ve fiyatlarını öğreneceğiz. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. Kısa bir hesap yapalım. Karakterimizin üzerinde 110 gold para vardı. Benim kafam karıştığı için 35 gold'u banka slotlarını açmak için harcadık.
Fazla abartmayalım. Bunları disenchant ederek devam edelim. 35 gold'da harcadığımızda 75 gold gibi bir miktar para üzerimizde kalması gerekiyor ki 20 kalmış. Bu demek oluyor ki 55 gold gibi bir parayı biz mesleğimizi kasmak için, yani şu şeyleri almak için, yani cloth'ları ve thread'leri almak için harcamışız. Gelin bakalım bu işin sonunda ne kadar kar edeceğiz. Yani 55 gold verdik ve karşılığı ne kadar olacak? Ki altını çizerek söylemek istiyorum. Bu yaptığımız işlem en geri seviyesi işlemdir. Yani silk cloth bulabileceğiniz en ucuz cloth'tur. Mesleklerinizi hiç kasmanız bu kadar bile olması gerekmez. 50-50 olsa ikisi yeterli olacaktır. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar. Materyallerimizi çıkardık. Gördüğünüz gibi Tailor mesleğimizde bir miktar para harcayarak 55 gold. Haydi avansını da biz verelim. 60 gold para harcadık. Ve bu materyalleri elde ettik. Enchanting materyallerini elde ettik. Gelin bu materyalleri beraber satalım ve piyasasını öğrenelim. Ne kadar ediyormuş?
I ain't got it, you don't want
Buradan sell'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi tanesi 1 gold 98 gümüş en ucuz koyan. Biz de onun altına koyabiliriz. 20'li stackler halinde koymanızda fayda var. 48 saatliğine koyuyorum. Şunun üstüne bakıyorum. 326 gold bunlar ediyor arkadaşlar toplamda. 20'li 20'li koyun ki millet alabilsin. Sonuncuyu da 5'li koyalım yanına. Bunu da sattık. Hemen bunların piyasasına bakalım. 50 gümüş. Bunlara aldanmayın. Şu şekilde bir oyun yapabilirsiniz hatta. Orada olanları da satın alın. Zaten bundan bahsedecektim. Buna piyasa tutma deniyor arkadaşlar. Bunu yapabilecek gücünüz varsa her türlü eşyada yapabilirsiniz. Eşyanın sizde çok olması yeterli. 48 gümüş, 50 gümüşten gördüğüm 3-4 taneyi aldım.
I got what you need.
Ve pazarda sadece benim ürünlerim olacak. Bunları 10'lu koyacağım. Ve tanesini 1.99 yani 2 gold'dan bunları da koyacağım. Elimizde 50 tane var. 96 gold gibi bir para bunlar edecek. 327 deminkiler etti. Yani toplamda 427 gold kazanmış olduk. 425 diyelim. 60 gold harcamalarımızı düşersek 20 oradan düştük.
40 daha düştük. Yani 360 gold gibi bir para, 370 gold gibi bir parayı durduk yere kazanmış olduk. Onların satılacağı kesin mi arkadaşlar? Onlar meslek materyalleri. Kesin olarak satılır. Bir şey daha söylememde fayda var. Gördüğünüz gibi biz bu işi linen cloth'larla yaptık ve tailoring seviyem çok düşük. Siz bu aynı işlemi wool cloth'larla da yapabilirsiniz. Mesela wool cloth yazalım. Piyasası ne kadarmış? Benim şu an enchanting mesleğim wool cloth'ları disenchant etmeme zorla yetiyor. Öyle diyeyim. Bazılarını edemiyorum yani. Mavi eşyaları edemiyorum. Wool cloth'lar 17 gümüşmüş. Wool cloth'ların içinden bu şekilde bakacaksınız. Wool olarak yapabildiğim şu. 4 gold ediyor. 2 tane Bolt of Woolen Cloth lazım. O da 3 tane istiyor. Yani tanesinin 60 gümüş. Yanındaki ıvır zıvırları da koysak 75-80 gümüş gibi bir maliyeti var tanesinin. Ve içinden ortalama 4 gold çıktığını add-on'un bana söylüyor. Wool cloth'lar biraz pahalı geldiyse size, mesleğiniz ileriyse, tailoring mesleğiniz ileriyse silk cloth'lara bakın. Ember silk cloth'lara bakın. Mage Weave cloth'lara bakın. Yani cloth olan her şeye bakın. Daha da detaylı yapmak istiyorsanız şurada sol tarafta aramalarınızı bütün cloth'ları yazdıktan sonra tek tek 33 gümüş mesela. Bunun içinden söyleyeyim. Arcane Dust çıkar. Bununla yaptığınız giysilerin içinden Arcane Dust çıkar. Arcane Dust'ın değerini görüyorsunuz. 3.25, 4 gold'a yakın neredeyse. Hani Tailor Enchanting'le meslek bu şekilde kasılır. Bir saat gibi bir sürede, hatta o kadar bile tutmadı. Ben videoyu paylaştıktan sonra gerçek harcadığım zamanı videonun altına yazacağım. Siz hızlandırılmış olarak izlediniz çünkü videonun büyük bir kısmını. Dikkat etmeniz gereken bir husustan bahsedeyim. Meslek kasarken çantaları yapmayın. Yani çantalar disenchant edilmez. Ayrıyeten bunlar bir linen istiyor diye tutup bunlara basmayın. Yeşil itemler disenchant edilir. Beyaz itemler edilmez. Bir şey daha söyleyeyim. Ben şu an yapamıyorum ama mavi itemler daha zor yapılmasına rağmen içlerinden çıkan disenchant materyalleri daha değersizdir. Yeşil itemler yapmaya kısaca özen gösterin. Para kasma rehberimizin sonuna geldik. Bir sonraki rehberimizde binek rehberi yapacağız. Hangi binek nereden alınır, nasıl çıkar, bunların üstünde duracağız. Benim 102 tane bineğim varmış. Bunların hepsi nereden gelmiş? Bunlar niye kırmızı gibi? Kısaca biraz bineklerden bahsedeceğiz. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.